6-8 Ekim Kobani direnişi günleriydi. Bildiğiniz gibi DAEŞ çeteleri, IŞİD çeteleri Kobani'ye girmişlerdi. Kobani'ye girmeden önce yine bu çeteler Şengal'de soykana bulamışlardı. Bu çetelerin karşısına, bu insanlık düşmanı örgütün karşısında direnen Kobani vardı. Ve Kobani ile dayanışma çok çok önemli bir dayanışmaydı. İnsanlık adına önemli bir dayanışmaydı. Dünyanın her yerinden dayanışma çağrıları geliyordu. Birleşmiş Milletler açıklama yapmıştı ve tabii ki HDP de o gün Kobani ile dayanışma için bütün Türkiye kamuoyuna ve dünya kamuoyuna bir çağrıda bulundu. İnsani koridorun açılması ve direniş için gerekli teçhizatın, gerekli yardımların yapılması konusundaki bir çağrıydı bu. Tam 10 yıl önce Kobani direnişi sayesinde IŞİD durduruldu. Belki de insanlık tarihinin en önemli direnişlerinden biri gerçekleşmiş oldu. Fakat buna karşılık bildiğiniz gibi tam da 7 Ekim günü çağrımızı yaptıktan bir gün sonra dönemin başbakanı Erdoğan Antep'te çıktı, dedi ki buyurun dedi, Kobani'de düştü, düşecek. Yani Kobani'nin düşmesi için neredeyse bir çağrı yaptı. Ve bundan sonra bu konuşmanın tetiklediği olaylardan sonra tam 54 kişi bu ülkede yaşamını yitirdi. Bu 54 kişiden 47'si partimiz üyesi HDP'lilerdi. Onların isimlerini sizlerin huzurunda dile getirmek, onları anmak istiyorum. Çünkü onların isimleri hiçbir yerde anılmadı. Bu katledilen insanların isimleri hiçbir yerde anılmadı. Hiçbir dosyaya girmedi. Bir tek isim dosyaya girdi. Bildiğiniz gibi Yasin Börü'nün adı. Yasin Börü'nün ismi üzerinden siyaset yapıldı. Yasin Börü'nün haklarını savunmak için yapmadılar bunu. HDP'yi suçlamak için yaptılar ve bir kumpas davası yarattılar. Oysa 54 kişi ölmüştü. Bu 54 kişiden 47'si HDP'liydi. Adana'da Yusuf Gülderen, Ahmet Albay, Kadri Bağ da öldürüldü. Batman'da Emre Demir öldürüldü. Diyarbakır'da Mahmut Enes, Süleyman Kale, Turan Yavaş, Yusuf Tokar, Riyat Güneş, Mahsun Çoban, Bilal Gezer, Sinan Toprak, Abdülkerim Soyhan, Beşir Ramazan Arif öldürüldü. İstanbul'da Mert Değirmenci, İzmir'de Ekrem Kaçaroğlu, Muş'ta Hakan Baksur, Siirt'te Davut Naz, Kamil Taş, Necmettin Çelik, Yusuf Çelik, Mehdi Erdoğan ve Van'da Yunus Aktaş. Kim öldürdü bunları? Bunların katillerine dair, bunları katledenlere dair bir soruşturma söz konusu mu? Bir dava söz konusu mu? Hayır. Sadece Yasin Börü davasından insanlar yargılandı ve dolayısıyla da o davanın da nasıl bir yargılama olduğu bütün çıplaklığıyla ortada. Tam 140 kilometre ötede bir düğünde davul çalan İçliye ceza verdiler, müebbet hapis verdiler. Olmayan delillerle bir insanı mahkum ettiler. Bu davanın da aslında bir kumpas davasının parçası olduğu ortadaydı. Bu kumpas davasından dolayı bizim eş genel başkanlarımız Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş ve bugün MYK üyelerimiz hala cezaevinde, hala tutsaklar. Evet, bu davanın gerekçesi gösterilen cinayetler aslında mahkeme tarafından da, bu aslında kumpas davasının mahkemesi tarafından da reddedildi. Cinayetlerle, ölümlerle bu dosyanın bir alakasının olmadığı bütün çıplaklığıyla ortadadır. Ama buna rağmen arkadaşlarımız, eş başkanlarımız, MYK üyelerimiz hala cezaevinde tutsaktırlar. Çünkü Kobani Kumpas davası öyle bir davadı ki 2014 yılında hazırlanan çöktürme planının bir parçası olarak hayata geçirilmişti ve o çöktürme planını yapanlar, o planı hazırlayanlar aslında bu ülkeye demokratik bir düzenin gelmesine karşı olanlardı. Bu ülkenin demokratik bir düzene kavuşmasının yolu nereden geçer? Bu ülkeye demokratik bir düzenin gelmesinin yolu Kürt meselesinin demokratik çözümünden geçer. Kürt meselesinin demokratik çözümüne karşı olanlar, masayı devirenler, işte çöktürme planını hazırlayanlardır. O çöktürme planının bir parçasıdır bu kumpas davası. Çünkü yıllarca bu dava açılmadı. Sonra kalktılar, böyle bir davayı tezgahladılar ve sonuçlarına da işte bütün ülke katlanmaya devam ediyor. Biz buradan bir kez daha o direniş günlerinde ölenlerin anısına saygı gösteriyoruz. İyi ki o direniş olmuş, iyi ki Kobani direnmiş, iyi ki DAEŞ yenilmiş. Yoksa bunun sonuçlarını tahmin edemeyeceğimiz kadar büyük acılarla yaşamaya devam ederdik. Devam da ediliyor zaten. Bakın bugün Orta Doğu inanılmaz bir yangın yeri. Çok ciddi anlamda insanlık dramları yaşanıyor. 7 Ekim aynı zamanda bir yıl önce 2023'te başlayan İsrail saldırılarının da yıl dönümü. 42 bine yakın insan Gazze'de katledildi, bir soykırım gerçekleşti. Bugün Lübnan'da 2000'e yaklaşan insan yaşamını yitirmiş durumda. İsrail saldırıları devam ediyor. İran-İsrail savaşının eli kulağında. Bölge adeta bir yangın yerine dönmüş durumda ve bölge bu yangın yerinden nasıl çıkacağını bilmiyor. Oysa çıkış yolu belliydi. Eğer Türkiye Çözüm sürecinde ısrar edebilseydi, çözüm sürecini ilerletebilseydi, Kürt meselesinin demokratik çözümü hayata geçebilseydi, barış siyaseti bölgede hakim olabilseydi, barışın hinterlantı Orta Doğu'yu kaplayabilseydi, İsrail'in bu fütursuz saldırıları hayata geçemezdi. Filistin halkının kurtuluşu da, bütün Arap halklarının kurtuluşu da aslında tüm halkların ortak kaderinde saklı. Bu ortak kaderin yolu barış siyasetinden geçiyor. Demokratik çözümden geçiyor. Suriye için, Irak için, Türkiye için, İsrail için, Filistin için. İki devletli çözümün yolu aslında barış siyasetinin hakimiyetinden geçiyor. Oysa bugün Türkiye barışta ısrar etmek yerine, bölgeye barışı, demokrasiyi getirmek yerine son 10 yıldır adeta bölgede savaşı körükleyen bir yerden hareket ediyor. Evet, kapalı oturum yapılacakmış, bize bilgi verilecekmiş. Sanki saklı bir şey var. Her şey dünyanın gözü önünde olup bitmekte zaten. Ve Türkiye'nin izlediği siyaset de çok açık bir şekilde ortada. Afrin'de ortada, Graspi'de ortada, Serekaniye'de ortada, Başur'da ortada. Bu siyasetle yol almak mümkün değil. İşte Türkiye siyasetinin sıkıştığı yerde tam da burası. Siyasi krizin de en temel nedeni bu. Bu siyasi kriz sadece bölgeyle sınırlı da kalmıyor. Hani sınırımızın ötesinde bir siyasi kriz, bir savaş var ama Türkiye'de her şey güllük gülistanlık mı? Hayır. Bütün bu yaşananların ağır bedeline Türkiye halkları, Türkiye emekçileri, kadınları katlanmaya devam ediyor. Türkiye'deki çocuklar katlanmaya devam ediyor. Bu krizin her boyutuyla etkisi günlük yaşamımızın içinde bütün çıplaklığıyla var. Her gün biz aslında bir yanıyla büyük bir savaşın içindeyiz. Toplumsal barışımızı yitirdik. Toplumsal barışı nasıl var edeceğimizi bile artık bilemez hale geldik. Bakın, Narin katledildi. Narin'in katledilmesine dair araştırma önergesi verdik. AKP, MHP oylarıyla reddedilmiştir. Bu artık bir neredeyse klişe haline gelmiştir. Muhalefetten gelen her türlü araştırma önergesine karşı biz bu cümleyi duyuyoruz. Çünkü bunun sonuçları mecliste yaşanıyor. Yani hiçbir şey araştırılmıyor. Diyorlar ki yargıya müdahale mi ediyorsunuz? Sanki kendileri hiç hayatları boyunca yargıya müdahale etmemişler. İşte biraz önce bahsettik, Kobani Kumpas davası bir yargı müdahalenin doruğudur. Gezi davası yargıya müdahalenin doruğudur. Dünyada eşi benzeri görülmemiş bir şeydir. Kaldı ki burada yargıya müdahale söz konusu değil. Yargının dokunmadığı yerlere dokunuyoruz.
Diyoruz ki o köydeki mermiler nerede, silahlar nerede? O köydeki DNA'ların yok edilmesine yönelik organize işler nasıl hayata geçmiş? Nasıl olmuş? Bu çocuk katledilirken 19 gün boyunca çocuğun cesedine ulaşılmazken neler olmuş bitmiş? Neden bu sorumlular gereğini yerine getirmemiş? Bunların araştırılmasını istiyoruz ama karşımıza yine aynı klişe laf çıkıyor. Evet, bu iktidar çocuk düşmanıdır. Çocuklara yaklaşımına baktığınızda zaten bunu anlıyorsunuz. Çocuklar katledildiğinde bir duyarlılığı görmememizin nedeni de bu. Evet, bakın, eğitim yılı başlayalı daha bir ay olmadı. Okullarda sorunlar dağ gibi. Gidin sokakta velilerle konuşun, size durumun vehametini en açık, çıplak şekilde anlatsınlar. Okullar pis, kirli, hijyenik değil. O ufacık çocuklar o pis ortamlarda, o kirli ortamlarda eğitim almaya çalışıyorlar ve gerçekten bunun sonuçlarını nereden test edebilirsiniz biliyor musunuz? Bakın, Türkiye'de son zamanlarda eşi benzeri görülmemiş bir grip salgını var. Bu kadar grip salgını neden oluyor? Bunu sağlık verileriyle karşılaştırdığınızda okullardaki hijyen koşullarının olmamasıyla birebir örtüştüğünü görürsünüz. Bu kadar pisliğin içine çocukları göndermek akıl alır şey değil. Veliler okul temizliyorlar. Neden? Çocukları sağlıklı ortamda olsun diye. Sadece bu mu? Taşımalı eğitim dediğimiz eğitimde çocukları okula götürecek olan servisler kaldırıldı. 30 kilometrenin ötesine servis yok. Neden? Tasarruf tedbiriymiş. Bu ülkede dönüp baktığınızda tasarrufa buradan başlayabilmek nasıl bir vicdandır? Yani bu ülkede tasarruf yapacağınız şey çocukların okul servisi midir? Saraya bakmayan, bu talanı yapan müteahhitlere bakmayan göz çocukların okul servisine gözünü dikebiliyor. Burada da bitmiyor. Tabii çocuklar aç. Evet, Türkiye'de ciddi bir açlık meselesi vardır artık. Yoksulluğun ötesinde bir açlık meselesiyle karşı karşıyayız. Ve bundan en çok etkilenen de tabii ki çocuklar. Çocukların beslenme sepetleri boş. Önerge verdik. Dedik ki, kanun teklifi verdik. Dedik ki, gelin okullarda çocuklara bir öğün yemek verelim. Ve bunun maliyetini de hesapladık. Bunun maliyeti aslında çok, bütün bu harcamalara baktığımızda, sarayın harcamasına baktığımızda, Diyanet'in harcamasına baktığımızda, Bir sürü bakanlığın yapmış olduğu israfkar harcamalara baktığımızda bunun maliyeti cüzi bir maliyet olarak kalır. Yani çok kolay halledilebilecek bir şeyken tıpkı taşıtlardan tasarruf yapıldığı gibi çocukların gıdasından da tasarruf yapılıyor. MESEM'ler, ÇEDES'ler, eğitim sistemi artık bir sistem olmaktan çıkmış durumda. Ve şu anda Öğretmen Meslek Kanunu Genel Kurul'da görüşülüyor. Zaten AKP iktidarları sistem yapamaz iktidarlardır. Bir sistem var etme aklından yoksun iktidarlardır. Bununla da yetinmezler, mevcut sistemleri de boza gelmişlerdir. Eğitim sistemini öyle bir hale getirdiler ki her yeni gelen yasayla bu sistem daha da kötü hale sürüklendi ve bunun da bedeline, mağduriyetine çocuklar katlanmakta. Evet, savaş devam ediyor, sokakta savaş devam ediyor, toplumsal barış yıkımı devam ediyor, kadınlar katledilmeye devam ediyor. Kadın cinayetleri artık öyle bir hal aldı ki şu gün itibariyle bu yıl içinde 292 kadın katledildi. Dün 6 kadının katledildiğini öğrendik. İkbal Uzuner ve Ayşenur Halil'in hunharca katliamı, inanın hiçbir şekilde hiçbir vicdanın kabul edemeyeceği bir katliam. Evet, 292 kadının katledildiğinden bahsediyoruz. Çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Ve her cinayetten sonra açıklama şu: hastaydı, alkollüydü, sinirliydi. Şimdi baktığımız zaman alkol kullanım oranı, hastalıkların oranına baktığımızda dünyanın her yerinde evet hastalar var. Dünyanın her yerinde alkol kullananlar var. Bunların ortalamasında Türkiye'de bir farklılık yok. Ama dünyanın hiçbir yerinde bu kadar kadın katledilmiyor. O yüzden Türkiye'deki kadın cinayetleri politiktir. Bu iktidarın zihniyetinin sokağa yansımasıdır. Bu eril zihniyet, bu erkek egemen zihniyet, bu anlayış sokağa taşındığında işte kadınlara yönelik tacizin, tecavüzün ve cinayetlerin, şiddetin yaygın bir şekilde hayata geçmesine neden oluyor. Şimdi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş diyor ki durduracağız, kadın cinayetlerini bu coğrafyadan kazıyacağız diyor. Nasıl kazıyacaksınız? Bugüne kadar neden kazımadınız? Bu konuda ne yaptınız? Kadın düşmanı politikalarla mı kazıyacaksınız? İstanbul Sözleşmesi'ni iptal ederek mi? Bu eril dille, Kadınları anlayıyla kazıyacaksınız. Ve 22 yıl geçmiş. Siz kadınlara sadece mezar kazıdınız. Mezar kazdınız. Evet. Bütün bu yaşananlar aslında Türkiye'nin nedenli barıştan uzak, şiddet ve savaş sarmalında olduğunu gösteren büyük fotoğraftır. Tabii en vahim tablolardan biri de ekonomik alanda yaşanıyor. Fakat güler misiniz, ağlar mısınız tablosuyla karşı karşıyayız. Baktığımız zaman gerçekten bir parodi var karşımızda. Bilirsiniz ikililer vardı geçmişte, ikili parodiler yapılırdı. İşte Ateş Böcekleri gibi, Laurel Hardy gibi, bunlar sürekli espri üreten ikililerdi. Şimdi de Merkez Bankası Başkanı ile Hazine ve Maliye Bakanı'nın ikilisini izliyoruz. Özellikle her ayın 3. günü bu ikili muhteşem parodilerle halkın karşısına geçip adeta kendileri eğleniyorlar, halkı aldatıyorlar. Enflasyon rakamları her ayın 3'ünde açıklanıyor. 3'ünde bu ikiliden muhteşem açıklamalar geliyor. Hazine ve Maliye Bakanı'na soruyorlar enflasyon rakamını, bilgim yok diyor. Kimin bilgisi olacak? Yani bilgisi olması gereken ilk şahıs, zat, bilgisiz. Merkez Bankası Başkanı açıklama yapıyor. Elma ile armutu karıştırmıyoruz. Kırmızı elma, yeşil elma. Bu kadar gayri ciddi, bu kadar ciddiyetsiz iki zat, birisi Merkez Bankası Başkanı, biri Hazine ve Maliye Bakanı. Ve hiçbir tahminleri tutmuyor. Sayın Şimşek'in bir özelliği var. Hiçbir tahmini tutturamama özelliği. Enflasyon rakamları ile ilgili yapmış olduğu hiçbir tahmin tutmadı. Sene sonu hesapları 38'den başladı, 48'e geldi. Senenin sonunda 58 olacak. Tutmayacak. Neden tutmayacak? Çünkü enflasyonun gerçek nedenini doğru yerde aramıyorlar. Bunun teşhisini yanlış yerde yapıyorlar. Şimşek sermayenin bakanı olduğu için, emekçi düşmanı olduğu için hala asgari ücretin üzerine yükleniyor. Hala emekli maaşlarının üzerine yükleniyor. Ücretli çalışanlarla emeklilerin talebini kısarak enflasyonla mücadele edeceğini sanıyor. Ya bunu İktisat Fakültesi 2. sınıf öğrencisi bile bilir ki satın alma gücü düşen bir insan enflasyona neden olamaz. Satın alma gücünüz eğer çok yüksekse enflasyona neden olursunuz. Bu ülkede kimin satın alma gücü çok yüksek? Sermayenin. Nereden mi biliyoruz? Açıklanan karlardan. Merkez Bankası Başkanı bunu bilmiyor mu? Biliyor. Şimşek bilmiyor mu? Biliyor. Fakat işte dedim ya, Laurel'le Hardy bize cambaza bak diyorlar. Öbür taraftan kendi hesaplarını hayata geçirmeye devam ediyorlar. Bakın okullarda ne başlamış? Eğitim sorunlarından bahsettik, açlıktan bahsettik. Askıda tost uygulaması başlamış.
Bu gerçekten hazin bir tablodur. Yani çocuklar arasındaki bu açlık tablosunun ötesinde geldiğimiz gelir dağılımı felaketini ve enflasyonun yarattığı tahribatı göstermesi açısından da aslında askıda ekmekten sonra askıda tost meselesinin başlaması vicdanlarımızı kanatmaya devam ediyor. Yapılması gereken, geç kalmadan yapılması gereken, bütçeyi beklemeden yapılması gereken hızla asgari ücrette hemen bir iyileşmenin yapılması ve emekli maaşlarında asgari ücrete paralel bir iyileşmenin gerçekleştirilmesidir. Çünkü insanlar geçinemiyoruz derken artık bu geçinemiyoruz lafı neredeyse yaşayamıyoruz'a dönüşmektedir. Bunu da nereden mi biliyoruz? Artan intihar vakalarından biliyoruz. Öğrenciler, üniversiteli öğrenciler canlarına kıyıyorlar. Çünkü okuyamıyorlar, geçinemiyorlar, karınlarını doyuramıyorlar. Türkiye'de durum bu kadar vahim bir hale almışken biz artık bu ikilinin parodilerini dinlemek, bu ikilinin komikliklerine katlanmak zorunda değiliz. Buradan çıkmanın yolu tabii ki artık şunu da çok net söylemeliyiz ki bu iktidarın değişimiyle mümkündür. Bu iktidarın bu ekonomi politikalarında ve bu siyasi anlayışıyla devam ettiğimiz sürece bu krizlerden kurtulmamız mümkün değildir. Evet, teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa alayım. Yok, peki. Teşekkürler.